Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika, sıralı bir oya çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 3009 sarı, 560 asker yeşilim, 635 koyu lilam. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Karadeniz şifondan temin ediyorum. Şifon satışı da mevcuttur. Bu benim elimde müşterime ait bir yazma. Ben yapıyordum. Bakın sizinle de çalışmak istedim. Arada 5 tane zürafa bırakıyoruz. Altıncıyı yapıyoruz. Yapmış olduğumuz zürafanın içine geri geçtik. Ve orta büyüklükte bir kiprik yapıyoruz. Tekrar ikinci kipriğimizi yaptık. Yuvamızın içine inmiyoruz. Yanındaki zürafanın içine. Bakın. Bir zürafa bıraktık. Bir zürafa yaptık. İçine geri döndük ve şu şekilde ip atarak karşısına geçtik. Ve tepesine iki tane kiprik yapıyoruz. 1 ve 2 bıraktık. İndik. Tekrar bir kiprik yapıp yanındaki zürafanın içine iniyoruz. Bir zürafa yaptık. İkinci zürafayı yapıyoruz. İçine geriye döndük. Geçiş yaptık. Yine iki tane kiprik. Aa, 1 2 bıraktık. İndik. Tekrar kiprik yapıyoruz.
Yine hemen yanındaki zürafanın içine indik. Tekrar bir zürafa yaptık. Bir zürafa daha yapıyoruz. İçine aldık. Yine iki tane kiprik yapıyoruz. Ara yolumuz bu kadar. Bir kiprik yapıp bırakıyoruz ve arada 5 tane zürafa yapıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. 5 zürafamızı bıraktık. 6. zürafamızı yaptık. Şu şekilde iki tane sinek kanadı yapıyoruz. Bir sinek kanadı yaptık. Onu bıraktık. Bir tane daha yapıyoruz. Çiçeğimizin geleceği yerler hazır. Şimdi yine 5 tane zürafa yapıp ara yolumuza devam ediyoruz. Ben şimdi koyu lila ipimi iğneme takıp hemen geliyorum. Evet, şimdi lila ipimizi iğnemize taktık. Şu ipimiz altta kontör görevi görsün. Bir sinek kanadı yapıyoruz. Bunu bırakıyoruz. Bir orta büyüklükte kiprik yapıyoruz. Çok büyük de değil, küçük de değil. Hemen bu alt ipimizi kesiyoruz. İçine geriye aldık. Şimdi buraya 3 tane sinek kanadı yapıyoruz.
1 2 ve 3. 3 tane sinek kanadımızı yaptık. Ve alt yuvamızın içine ip atarak indik. Buraya da inmiş olduğumuz kipriğe bir sinek kanadı da buraya yaptık. Bakın çiçeğimizin bir tarafı hazır. Ben bu tarafa da bir tane yapayım. İkili ikili olacak çiçeklerimiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben bunu kameramın arka tarafında tamamlayayım. Ara yoluyla devam edelim. Evet, bakın ben yaptım ve geldim. Şimdi sarı ipimizi iğnemize takıyoruz. Burada ilk yapmış olduğumuz kenardaki kipriğin içine ipimizi tutturuyoruz. Ve bir sık iğne yaptık. Bu şekilde kipriklerimizin tepelerine birer tane sık iğne. Bakın ne kadar güzel. Renk uyumu da şahane oldu. Ve aradaki iplerimizi hemen kesiyoruz.
Ben böyle birkaç tane ara yolumuzu yapayım ve son haliyle hemen geliyorum. Ve final arkadaşlar, bakın çok güzel, harika oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.